Evet sevgili dostlar, bir Pi Network videosuyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi son konuları değerlendirme yapacağız. Pi Network'ün blockchain sistemi içerisinde, teknolojisi içerisindeki ekosistemin gelişiminin Web3 ile nasıl bir bağlantı yaptığını ve ileride nasıl bir teknolojik gelişme olduğunu ben size anlatacağım. Gerçekten ileride bir Bitcoin olabilme yolunda ileriden hareket edebilecek bir ekosistem mi, yoksa yapılan bir ton, yapılan bu kadar insanın, milyonlarca insanın yaptığı bu her gün butona basarak topladığı madencilik geliri bir boş bir proje mi? Şimdi bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Tekrar son gelişmelerle beraber önce intromuzu izleyelim, akabinde bu konuyu güzelce değerlendirelim. Şimdi dostlar, bazı insanlar videolarımın altına gerek sosyal medyada X platformundan veyahut Telegram kanallarından bana Pi Network ile ilgili umutlarının olmadığını ve bu fiyat, birim fiyatının aslında yalan olduğunu söylemeye çalışıyorlar. Yani bizim buradaki video çekme amacımız aslında Pi Network'ten herhangi bir şekilde bir reklam geliri almak değil. Burada bu teknolojileri iyi bir şekilde insanlarımıza, kendi ülke insanlarımıza tanıtabilmek amacıyla biz bunu yapıyoruz. Burada Pi Network ile ilgili şu ana dek hiçbir zaman bir maddi bir şey oluşmadı. 2024'ün artık 3. çeyreğini tamamlamak şeyi olarak geçiyoruz artık bu bölgeden. Ama şöyle bir durum var. Pi Network gerçekten bu geldiğimiz döngü içerisinde, ben 2019'dan bu yana bu ekosistemle tanışmış bulunmaktayım. Bu döngü içerisinde neler yaptığını ben size aktaracağım ve siz de bunun nasıl bir şekilde işleyiş yaptığını anlayacaksınız. Şimdi ben daha önceki videolarımda hep şu herkes yapay zekaya sadece odaklanırken ben önceki videolarımda devamlı blockchain için Web3 teknolojisinin çok önemli olduğunu, o komponentler, uygulamalar, o telefondaki uygulamaların blockchain'e bağlantı sistemi, o bağlantıyla beraber akıllı kullanımların devreye girmesi ki keza burada yapay zekanın devreye girmesi gibi teknolojilerin tamamı Web3 teknolojisi uygulama alanlarının iç sisteminde kullanılacaktı. Şimdi benim 2022'deki videolarıma bakacak olursanız Web3'ü çok irdelemiş bir altyapılar inceleme fırsatı bulabilirsiniz. O nedenle buradan bu videoyu izlediğinizde sizden ricam önceki Web3 teknolojisi ile ilgili videolarıma da bakarsanız daha iyi bir bilgi edinmiş olursunuz. Gelelim Pi Network'e arkadaşlar. Pi Network bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sanal mağaza sistemi olan P2P ticaret lisansı almış bir şirkettir arkadaşlar. Bununla beraber Asya kıtasında bu ticaret lisansından ziyade büyük bir şekilde bu Bu paranın günlük hayatta nasıl kullanılacağıyla ilgili teknolojik gelişmeler yaratmış ve 2022 ağırlıklı bir şekilde birçok şekilde bu teknolojileri forum kanalı aracılığıyla veya işte DAO Maker'lar aracılığıyla bir şekilde geliştirmeye çalışmış. Ama ne ile ilgili? Web3 kısmıyla ilgili. Şimdi yaptıkları teknoloji tam da şu şekilde arkadaşlar. Biz şimdi hani blockchain'de herkes şey yapıyor arkadaşlar, işte blok zincirinde bir kontrat adresi oluşturmak, bunun bir blok zincirinde aktarımını yapmak ve bu nodlar aracılığıyla bu aktarımların bir şekilde o blockchain'de, blockchain zinciri içerisinde bu transferlerin gerçekleşmesiyle beraber o nodların böyle kurulumuyla o yoğunluğu oluşturması. Blok zincirinde bir şekilde o teknolojik yoğunluk bir şekilde buna kullanım olarak, insanların kullanımı olarak da birçok şekilde fayda sağlıyor. Neyi de sağlıyor? Birçok şirketin maddi açıdan yatırımına sebep oluyor. Şimdi bu teknolojinin bir şekilde blok zincirdeki teknolojinin Web3 cüzdan sistemlerine bağlantı ettirilmesi ve bunu akıllı bir şekilde kullanım alanlarını oluşturması bambaşka bir dünya. İşte bu teknolojiyi yıllardır kurmaya çalışan tek ve yegane proje Pi Network'tür. Devamlı bu geliştiriciler devamlı bu sistemleri geliştirmekle beraber bu yapılan işlerin sonuca gitmesiyle ilgili bayağı bir çaba gösterdiler, tamam mı? Web3'ün Web3 artı blockchain sisteminin eşittir. Neye geliyor arkadaşlar? Kullanım alanlarına geliyor. Şimdi bu kullanım alanlarını bir şekilde bu test Pi'lerle beraber her ne şekilde olursa olsun forum site'da birçok şekilde oradaki kısımlarda gündelik insanlara da buradan kullanımlarıyla ilgili test etme fırsatları sundular. Geldik sonuca. Sonuç olarak bu eğer bir dünya için bir marka proje olacaksa, ki keza öyle olma durumu var. Bunlar nasıl olacak? Onları da şimdi söyleyeceğim. Eğer bunlar bir marka olacaksa arkadaşlar, bu marka şeyiyle beraber, koşuluyla beraber mutlak surette bunu bir şekilde şeye getirmeleri lazım. Yani kullanım alanlarının görülmesi lazım. İşte bunu ortaya çıkaran kısım da ne oluyor biliyor musunuz? O kullanıcı KYC yapan veya bu yüz taramayla beraber kimlik doğrulamasını yapan kişi sayısı. Muhtemel itibarda 60, 70, belki de 80 milyon, belki de 100 milyona dayanacak bu tam bir şekilde KYC'leri yapılmayanlar hariç toplamından bahsediyorum. Yani bu 2024'teki tam bir şekilde o ağın açılmasıyla beraber o dönem böyle bir kullanım açısından böyle bir insan topluluğuna neden olacak. Bu 100 milyon denilen kişi sayısı arkadaşlar deli ötesi, dehşet ötesi bir dünya genelinde bir hype yaratacaktır. Tamam mı? Ne açıdan? Hem teknolojik açıdan hem maddi açıdan.
Neden? Arkadaşlar küçük küçük projeler airdrop adı altında belirli yerlerde milyar dolarlık bir hacimlere erişiyorlar. Şimdi bu erişen projeler nasıl bir yol izliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu erişen projeler inanın bana şöyle yol izliyor. Önce bir şeyler yaratmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki biz bunu yaptık, işte şuradan yaptık, buradan yaptık. İşte bunu Telegram'a bağlıyorlar. Bot sisteminden bilmem ne yaptık. Bu kadar oyun oynarsanız, butona basarsanız şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız. Ve ortada hiçbir şey yok. Projenin altyapısı yok. Projeyi ne zaman geliştiriyorlar biliyor musunuz? Hype döngüsü ve borsalama, listeleme olayından sonra birçok dünya genelinde katılımcı para aktarmaya başlayınca buradan paralarını çekip projeyi böyle geliştiriyorlar. Pi Network ise tam bunun tersi. Önce proje geliştirdi. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Tam bir şekilde bunu <clears throat> yasal olarak, yasal bir para birimi olarak yüz tarama sistemiyle, kimlik doğrulama sistemiyle yaratarak dünyadaki bütün ülkelere de bakın biz bu proje olarak dünyaya, yani bu para birimi olarak size güvenlik açısından çok iyi bir alan yaratıyoruz dijital para olarak. Bitcoin'den bile daha iyi bir altyapı oluşturuyoruz diyerek burada önemli bir alan oluşturmuş oluyorlar. Bu anlattığım projenin bu kısmı arkadaşlar size basit bir şey mi geliyor böyle bir şey? Böyle bir şey anlatıyorum. Hangi projede böyle bir altyapı var? Bana bir söyler misiniz? Ben şimdi size soruyorum. Kripto sektöründe faaliyet yürüten, faaliyet yaratmaya çalışan veya burada traderlık yapan birçok şekilde, bu arada ben de terledim arkadaşlar. Çok terledim. Emek veriyorum bunlara. Çok emek veriyorum. Çünkü sizleri çok önemsiyorum. Onun için bu videolarda çok emek var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konumuza gelecek olursak bu projelerde bak blockchain'de iş yapan, traderlık yapan, kar yapan, ne yaparsanız yapın bunlardan güzel para kazanan insanlara soruyorum. Blockchain'de ben de yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Hiç gördünüz mü? Projenin önce geliştirilip sonra ortaya çıktığını. Bitcoin'de yapıldı, Bitcoin'de yapıldı bu iş ama ne oldu? Kayboldu. Ne yaptılar? Geliştiriciler Satoshi Nakamoto kayboldu. Bu öyle mi arkadaşlar? Hayır. Adamlar yıllardır bu projeleri bir şekilde kullanım amaçlı olarak basite indirgerek burada dünyaya Bitcoin alternatifi olarak ortaya çıktılar. Bunun için bu nedenle bu anlattıklarımı göz ardı etmemeniz şekliyle bu projenin ne kadar önemli bir proje olduğunu ne zaman anlayacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? 2027'de 2026 sonlarında çok iyi anlayacaksınız.
Fiyatlamasını görürseniz, birim fiyatını görürseniz diyeceksiniz ki bak bu adam zamanında videolar çekmişti. Ben iş olsun diye video çekmem arkadaşlar. Videolarım nasıldır biliyor musunuz benim? Bir projeyi ele almışsam o projeyi bir videoyla, bir reklam karşılığıyla çekmem. O projenin devamlılığını yıllarca o projenin devamlılığının arkasında durur ve ona göre de step by step nitelendirilen var ya, İngilizce bir deyim var. Ve adım adım demek. Yani merdiven tırmanır gibi misali. Step by step video çekerek ben size aktarmaya çalışırım. Benim size diyeceklerim bugünkü videoda, Pi Network videosunda bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir son diyeceğim bir konu da ben Pi Network'ün Telegram kanalları, sosyal medya kanallarının hepsine destek veriyorum. Bütün hiç kimseyi ayrıştırmıyorum. Bana da ne sorsam Allah razı olsun hepsinden bana her türlü cevabı da veriyorlar ve kullanıcılara yardımcı oluyorlar. Ben size buradan o Telegram'ın o kanal linkini bırakacağım. Arkadaşlara destek olun. Arkadaşlara sormak istediğiniz bir şey varsa da her gün sesli chat açıyorlar. Oradan da o Telegram kanalına, ya kendi resmi değiller ama gönüllü olarak yapıyorlar bu işi. Çok da istekliler. Onların da çok sevdiğim bir ortamları var. Onlara da şey yapın arkadaşlar, destek verin, katılın ve bir şekilde bunlarla da sorular sorabilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağım. Sadece o linki aşağıya bırakacağım. Ve arkadaşların referansını da aşağıya bırakacağım. Onlara destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.